Merhaba, ben Demet Ceylan. Antalya Bilim Üniversitesi Turizm Fakültesi'nde yürütmekte olduğumuz Gölge Yönetici Programı ile ilgili size bilgiler vermek istiyorum. Gölge Yönetici Programı mezuniyetten önceki son yıl bahar yarı yılında öğrencilerimizin yöneticilik deneyimi kazanması, yöneticilik becerileri geliştirmesi için özel bir programdır. Sektörün öncü kuruluşlarında, deneyimli yöneticilerin kanatlarının altında iş dünyasına yönetici gözlükleriyle bakmayı sağlayan bir penceredir. Program sayesinde öğrencilerimiz zaman yönetimi, takım çalışması, inisiyatif alma, planlama, iletişim, fikirlerini sunma, karar verme, ikna etme becerileri geliştirirler. Gölge Yönetici Programı mezuniyetten 3-5 yıl sonrasında bir zaman yolculuğudur aslında. Öğrencilerimiz yöneticilerle birebir çalışarak, toplantılara katılarak daha mezuniyetten önce iş dünyasında başarıya yönelik neler yapılması gerektiğini görürler ve istedikleri yerlere daha önce ulaşırlar. Tüm mezunlarımız çok iyi yerlerde. Gölge Yönetici Programı'na katılan mezunlarımız istedikleri yerlere birazcık daha önce ulaştılar. Umarım siz de bizimle bu programda yol alırsınız.